Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Evet. Şimdi renk çıkarmaya çalışacağız. Yine oldu. Koş koş koş. And beauty. Bir ulti daha. Şimdi açıl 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 susam açıl. Hemen kod gireceğim. Frank. Frank otuz dört. Frank yazıyoruz. Fr ya bu F R Frank giriyoruz. Hayır diyor, hemen siliyoruz. Çıkıyoruz. Şu an bir daha deniyoruz. Bunu değil. Frank, Frank. Star Park girişi. Bravo. Başlıyoruz.
Camdan bakabilir miyim? Troll.
Evet, şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı ve bir tane daha basıp hemen çıkıyoruz.
Arkadaşlar deneyin.
Evet arkadaşlar. Şimdi dükkana giriyoruz.
Çıkar mı bilmiyorum ama çıkabilir. Hep çıkıyor çünkü.
Belki çıkmayabilir çünkü oranımız az. Efsanevi çıkartma oranımız az. Şimdi basıyoruz.
Ee, şey çıkar.
Ben bastım.
Evet basıyoruz. Çıkabilir. Çıkabilir. Beynimi yiyeceğim.
Yo, çıkmaz.
Çıkmadı. Şimdi bir mega kutuda alıyoruz.
Elmas mı harcı?
Elmas değil, yıldız gücü. Şimdi basıyoruz. Altı yazma. Ay yazma diyorum ya.
Yazmadı zaten. <laughs> Çıkmadı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ama oranınız yüksek, yüksekse, konuşamadım biraz. Yüksekse çıkabilir. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar bir görev var. Şunu hemen bir oynayalım.
Arkadaşlar yine, yine de siz deneyin, belki size çıkar.
Evet arkadaşlar.
Sizin belki oranınız yüksektir.
İnşallah takım arkadaşlarım iyi oynuyordur. Şimdi robot beni kesmişti.
Arkadaşlar kar yağdı bugün İstanbul'a.
Evet. Boşa mı sıkıyormuşum ben?
Bu arada lütfen yorum yapın lütfen.
İnternetim iyi şu anda.
Bağlı değil mi?
Bağlı. Evet arkadaşlar, hayır.
Hangisi sensin?
Şu anda ben hiçbiriyim ama. Doğru.
Kaç?
Oyun bug'a giriyor.
Evet arkadaşlar, başka oynayabileceğimiz sevdiğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar.
Beraber oynarız.
Bazı
Niye o canavarın içinde doğuyorsun? Öldün.
öyle oluyor ya.
Şansına tükür.
Ben de iyi oynuyor.
Dua et iyi takım arkadaşlarına.
Hemen kaç, vurma. Öldün yine. Kesin. Kaç.
Kaç. Ee, olmuyor ki.
Kaç.
Kaçıyorum, olmuyor.
Robotun bir adımı bizim yani on metre yürümemiz gibi bir şey.
İşte. Sonunda güzel bir
Kötü karakter almışsın.
buradaydı. Ya.
Fena bir yürüyüşü var.
Yürüyüşü zangır zangır maşallah.
Sinirlendirdin yani robotcağız. Minik kankileri de var yanında. Saçma bir bölüm oynuyorsun bence. Hiç biter mi bu?
Bitiyor da. Biraz şansa da bitiyor.
Bu ölene kadar sen yüz kere ölersin. Ölürsün. Konuşamadım. Arkadaşlar görüntüsünü açalım mı?
Hayır, en iyi oyuncu da gitti. Tek ben kaldım.
Bu videoya tam on like istiyoruz. Şu anda beş altılarda gidiyor like. Ama lütfen kanalımızı büyütün. Çok güzel videolar gelecek. Çok güzel planlarımız var.
Evet arkadaşlar.
Artık daha kaliteli videolar da gelecek.
Evet, internet çekiyor şu anda. Ama şu anda arkadaşlarım çekmiyor. Hı.
Ultini vur.
Koş.
Öleceksin.
Çünkü internet dondu.
Bir sürü kişi var orada. Hepsi vuramaz mı? Hepsi kaçıyor zaten.
Kaçacağız zaten. Üçümüz de gittiğimizde oyun bitiyor zaten.
Gitmeyin bir bari.
Hayır. Çok değişik bağırdım. Aa, gelme robotçuk.
Allah'tan seni öyle ezmedi.
Ezerse onlardan bir parça olur. Onun ayak tabanı alırdı.
Arkadaşlar dediğim gibi on like gelirse gerçekten bizim için çok iyi bir değer. on like gelirse Muhammed Can kamerayı açacak.
Evet.
Var ya, Tonguç Akademi gibi oldu.
Niye?
Tonguç'un hep yüzünü merak ediyorlar ya. Benim de yüzümü merak ediyorlar mı?
Ama Tonguç altı yıldır hiç göstermiyor.
Acaba? Hayır.
Yani Tonguç dediği de sözelcinin dersinde sayısalcı Tonguç oluyor. Sayısalcının dersinde sözelci Tonguç oluyor.
Şu anda bizim tahminimiz belki öyle değildir.
Öyle, ben tanıyorum.
Hadi hadi. Tamam. Robotus gel.
Belki ziyaret ederiz Tonguç Akademi'yi.
Ah. Nasıl?
Kesin çekeriz o zaman.
Amanım. Ben kaybettim.
Bir tane de soru cevap videosu yaparız. Özellikle oyun önerisi atın.
Evet, çünkü oyun bulamıyoruz artık.
Buluyoruz da çok saçma oyunlar.
Bir tanesi editörün seçimiymiş. beş saatte bitiyor. Ben deniyorum hepsini. Olmuyor.
Evet, benim burada favori karakterim hangisi biliyor musunuz?
Bu.
Hayır.
Hmm.
Sevmiyorum. Ha hayır, şey Barley'i seviyorum da.
sekiz bir.
Hayır. Bu çok güzel oynuyor.
Hmm.
Evet.
Bir maç atayım.
Hayır. Atma. Ben atarım.
Al sen at.
Bir de şunu seviyorum. Nerede? Burada bir yerlerde. Hey sen değilsin.
Bu değil.
Bu. Çok güzel oynuyor. Sadece canı çok az.
Bir de bir şey diyeceğim. Benim en sevdiğim karakter ikincisi Edgar ve birincisi de herkesin belki tahmin edecek efsanevilerden biri. Sandy değil. Değil değil, şaka yaptım. Sandy değil.
Leon.
Crow değil. Leon. Ya basamadım.
Ay düşünsene ya. Video çekerken Leon çıkıyor.
Artık ne yapsam?
Çıldırır arkadaşlar. Sakın kulaklık takmayın, kulağınız deler. Bağırışları belki de sevinç çığlığı.
Evet, şu anda Leon'u denedim.
Bence deneme.
Hehehe.
Deneme. Ben sevmiyorum bu karakteri.
Benim en sevdiğim karakter hem çok hızlı hem de ıa! Ve görünmez olduğunda gözükmüyor.
Tonguç'a Leon çıkmış. Yani sözelciye.
Bak gözükmüyor. Iıa! Evet, şimdi ablam çıktı. Aa, abla bir de senin sevdiğin karakterli bir bug biliyorum.
Hayır, boş ver.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Şimdi ultimizi dolduruyoruz. Ama bu çok uzun sürüyor. Oo, bu ne biçim vuruyor. Hadi. Hadi. Ultim doldu ve atıyorum. Ne oldu?
Ben yaptım. Çıktım. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar.
Evet arkadaşlar.
Lütfen lütfen ama lütfen abone olun. Olmasanız bir en azından bir yorum, bir like görelim sizden, bir çay, bir kahve. Evet, kapanışı Colette'le yapıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda gelecek. Dediğim gibi on like gelirse Muhammed Can kamerayla çıkacak artık. Hoşça kalın.